Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yeni bir A Y T konusuyla beraberiz. Konumuz halk edebiyatı ve halk edebiyatı bağlamında gelişen halk şiiri. Halk edebiyatı bizim için önemli çünkü soru getiren bir yer aslında divan şiirinden sonra. A Y T'de en çok soru getiren yer aslında bize divan şiiri şu an için. Toplamda yedi soru vesaire gibi bir sayı olarak geliyor karşımıza ama halk edebiyatı da azımsanamayacak, e, soru sayısıyla karşımıza çıkıyor. beş veya altı soru olarak karşımıza geldiği zamanlarda oldu. Tabii sanatçılarla beraber bu şekilde oluyor. E, aslında biz bu dersimizde öncelikle halk edebiyatı nedir? Halk edebiyatının kolları nelerdir? Halk edebiyatı nazım şekilleri nedir? Biraz bunlar üzerinde yoğunlaşıp bunlar bittikten sonra dönem dönem halk şairlerini incelemeye başlayacağız. Şimdi öncelikle ilk dersimizde halk edebiyatının genel özelliklerinin ne olduğunu biraz irdelemeye çalışacağız. Öncelikle halk edebiyatı ile alakalı şunu bilmek lazım. Halk şiiri yani halk edebiyatı İslam öncesi Türk edebiyatının devamı. Biz daha önce İslam öncesi Türk şiirini gördük. Şimdi İslam öncesi Türk şiiri ile ilgili algı neydi? Orta Asya'da yaşayan Türkler vardı. Bu Türklerin yaşayış biçimleri onların edebiyatını da etkilemeye başlamıştı. Ve sekizinci yüzyıla kadar sözlü olarak devam eden gelenek sekizinci yüzyıldan itibaren yazıya geçişle beraber Orhun, e, alfabesiyle beraber neye, neye geldi? Yazılı döneme denk gelmiş oldu. Yani ilk yazılı eserlerimiz aslında Orhun kitabeleri oldu. Orhun kitabelerine kadar biz tarihin bilinmeyen zamanlarından sekizinci yüzyıla kadar aslında sözlü şekilde eserler vermiştik. Sözlü eserlerimiz de genelde kopuz eşliğinde söylemiştik, hece ölçüsüyle söylemiştik ve yarım uyaklarla beraber söylemiştik. İslam öncesi ürünleri hatırlamak gerekirse sav, sagu, koşuk, destan olmak üzere dört adlı türümüz vardı. Bu türler bağlamında gelişen bir edebiyat söz konusuydu. Orta Asya'nın sert ikliminde yaşayan insan topluluklarının meydana getirmiş olduğu bir edebiyattı aslında. Halk edebiyatı ise aslında divan edebiyatı ile beraber düşünüldüğünde İslam etkisinde gelişen Türk edebiyatı bağlamında bizim yorumlamamız gerekir. Yani bizler e, halk edebiyatı ve divan edebiyatının başlangıcında aşağı yukarı on üçüncü yüzyıl diyebiliyoruz. Ve on üçüncü yüzyılda hem halk edebiyatı hem de divan edebiyatı gelişmeye başlayacak. Biz genelde şu hataya düşüyoruz. Hangisini önce işlersek, mesela önce halk sonra divan işlenir ya genel kanıya göre. Sanki divan halktan sonra gelişmiş bir edebiyatmış gibi bir muamele gösteriyoruz ama aslında ikisi de aynı anda başlıyor. Yani ikisi de on üçüncü yüzyılda başlıyor. Birisi halk tabanında daha geniş kitlelerce ele alınan bir edebiyat geleneği olurken diğeri aslında biraz daha yüksek zümreye hitap eden bir edebiyat geleneği olarak karşımıza çıkıyor.
Bu bağlamda halkın bağının yani halk edebiyatının genel temel özelliğinin İslam öncesine dayalı olarak geldiğini söylemek biraz daha doğru. Çünkü temel sınırlar aslında aynı. Hece ölçüsü, sade dil, anlaşılırlık, halka yakın olma, halkın içerisinde gelişme gibi gibi özelliklerimiz var. Onun için İslam öncesi Türk şiirinin geleneğinin devamı olduğu halk edebiyatını oluşturan ilk ana omurgadır aslında. Halk edebiyatı geleneği tabii ki yirminci yüzyıla kadar devam edecek. Hatta yirminci yüzyıl şairleri artık bizim bildiğimiz Şeref Taşlıova, Murat Çobanoğlu, Aşık Veysel, Aşık Feymani gibi isimler olacak. Bunlar Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı bağlamında tekrar ele alınacak. Tabii ki Cumhuriyet dönemi halk şiiri olmak üzere. Biz sadece şu anda Osmanlı'nın son dönemlerine kadar gele-, gelebilmiş halk şiirine biraz daha eleştirel bir gözle, objektif bir gözle, genel özellikler ve temel bilgiler bağlamında bakmaya çalışacağız. İlk özelliğimiz buydu. İslam öncesi geleneğin devamı olması. Biraz bunun altyapısını açıklamaya çalıştım sizlere. Sade dil ve hece ölçüsü tabii ki İslam öncesi geleneğin bize bir mirası. Yani sade dil ve hece ölçüsü zaten öz Türkçe anlayışını getirmiş olduğu bir durumdu. Tabii ki e, halk edebiyatı geleneği başlayınca dıştan etkilenmeler biraz daha artmaya başladı. Sonuçta Orta Asya coğrafyasında daha az dış etkiye açıktık. Göçebe bir toplum hayatı yaşıyorduk. Şu anda biraz daha yerleşik bir yaşam sürüyoruz. Ancak e, etkiden etkilenmemeye çalışıyoruz. Yani var olan etkileşimsel özelliklerden bertaraf olmaya çalışıp daha sade, daha anlaşılır, daha halk tabanına yakın bir üslup ve dil kullanıyoruz. Burada yine yedi, sekiz, on birli kalıplar biraz daha ön plana çıkıyor. Buraya bir not düşmek istiyorum. Şimdi bazı kaynaklar şunu da söylüyor. on dörtlü hece ölçüsü kalıbı var. Evet, on dörtlü hece ölçüsü kalıpları da mümkün. Yani bu da kullanılır. Onun için bazen hani şeye düşebiliyoruz işte hani yedi, sekiz, on birdi, on dört yoktu falan filan. Aslında on dörtte var. Onun için yedi, sekiz, on birli kalıpların yanı sıra on dörtlü hece ölçüsü kalıbının da yer yer kullanılmış olduğunu veya tercih edildiğini bileceğiz. Biz yedili, sekizli, on birli gibi hece ölçüsünün şiirde ne şekilde tezahür ettiğini ilk dersimizde görmüştük şiir bilgisi dersinde. Yani hece sayısına bağlı olarak her dizenin yedi hece olduğu türler var. Veya her dizenin sekiz hece olduğu türler var. Yani ekseriyetle mesela dört dize varsa bunun üç dizesi sekizli olmak durumunda eğer sekizli bir ölçü varsa. Veya üç dizesi on birli olmak durumunda eğer hece on birli ise. Bunun gibi özelliklerimiz var. Yanı sıra şimdiden bir ön bilgi verelim. Yedili hece ölçüsü gördüğümüzde genelde aklımıza maniler gelecek. Sekizli hece ölçüsü gördüğümüzde genelde aklımıza semai ve varsağı gelecek.
on birli hece ölçüsü gördüğümüzde ise genelde aklımıza koşma ve destanlar gelecek. Şimdi bu bilgi bir dursun. Bu bilgi bizim için bir ön bilgi niteliğinde olsun. Çünkü bazen hangi nazım şekilleri veya nazım türleri kaçlı hece ölçüsüyle yazılıyor, bu bilgi sorgulanabilir. Sorgulanmaya açık bir bilgi oluyor. Peki halk edebiyatı kendi içerisinde üç ayrı bir e, eğilime sahip. Yani üç ayrı eğilim var halk şiiri geleneğinde. Birinci eğilim anonim gelenek, diğer eğilim aşık tarzı gelenek, bir diğer eğilim ise tekke geleneği. Yani aşık edebiyatı, tekke edebiyatı ve anonim edebiyat olmak üzere halk şiiri kendi içerisinde üç ayrı bölüme ayrılıyor aslında. Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Ve halk edebiyatında genelde usta çırak ilişkisi vardır. Şimdi usta çıraktan biraz bahsedelim. Bunu detaylandıracağım ileriki derslerde. Usta çırak ilişkisinde asıl olan şey şudur. Mektep eğitimi sınırlıdır. Mektep eğitimi çok fazla yoktur. Usta aşıklar kendilerine geleneği devam ettirebileceğine inandıkları gençleri seçme eğilimine girerler. Yani bunun için köy köy, kent kent gezerler. Sonra yetenekli gençleri baz alırlar ve onları yetiştirmeye başlarlar. Onları da kendi öğrencileri haline getirip artık onun bir öğrencisi konumunda olur o karşıdaki kişi. Yani e, ne diyelim ona mesela? Hmm, amatör aşık diyelim. Mesela bir aşık var, bir de onun öğrencisi olan amatör aşık var. Şimdi amatör aşık tabii ki kendi e, ustasına, yani daha doğrusu çırak da diyebiliriz. Çırak olan aşık, amatör biraz yabancı kelime oldu. Çırak olan aşık, usta olan aşıktan belli başlı geleneği öğrenir. Yani saz çalmayı, doğaçlama, irticalen söylemeyi. Bu arada doğaçlama söyleme geleneği burada var. Şimdi onu da yazalım. Onu burada bahsetmemişim. Belki ileriki derslerde açabilirim ama açmazsam da bilin. Doğaçlama, şiir söyleme geleneği. Doğaçlama kelimesi bazen karşınıza irticalen şeklinde gelebilir. Doğaçlama, irticalen, şiir söyleme geleneği. Şimdi bu doğaçlama şiir söyleme geleneği de çok önemli. Niye? Çünkü buradaki aşıkların usta olmasının sebebi zaten şu. Eline her sazı aldığında ölçülü, uyaklı, ilgili temaya bağlı, ezbere söylermiş gibi bir şiir söyleme ama asla ezber değil. Yani içinden geldiği gibi o an söylemek. Hani doğaçlama andır ya mesela, o anı yaşamaktır. Yani doğaçlama yapmak derken e, elinizde hazır bir metin yoktur. Biz bunu tiyatro bağlamında düşünürsek. Ve nedir? E, o an gereken durumu canlandırabilme. İşte doğaçlama şiir söyleme geleneği de böyle. Yani aşık o an sazı eline alıyor ve aklına geldiyse söylüyor, çalıyor vesaire. İşte biz buna doğaçlama yani irticalen şiir söyleme geleneği diyoruz.
Bade içmeden yine bahsedeceğim ileriki zamanlarda. Ancak bade içmeyi şöyle bilelim. Bade, badeli aşık diye bir kavram var bade içme geleneğinin yanı sıra. Badeli aşık da o bade dediğimiz bir sıvı var. Hmm, bunu şey gibi düşünebilirsiniz işte hani kımız gibi hafif böyle sarhoşluk verici bir maddedir. Yani böyle hmm, afyonumsu bir maddedir. Bunu işte içen aşıklar belli aşamalardan geçip aşık olurlar. Bundan e, aşık edebiyatında bahsedeceğim. Aşığın, aşık edebiyatının genel özelliklerinden bahsederken. Bu şekilde aşık olanlara biz bade içme yoluyla aşık olanlar diyoruz. Bunu dediğim gibi biraz e, sonraki videolarda açacağım. Sonra buta görme diye bir kavram var. Bu da aklımızda bulunsun. Buta görme, sevgiliyi görme demek. Yani rüyanda sevgiliyi görme. Şimdi buta görme her zaman sevgiliyle eşleştirilir. Ve şöyle tanımlayalım buta görmeyi. Aşığın rüyasında veya her zaman rüya olmayabilir. Bazen hayale dalma olabilir. Hayalinde diyelim. Sevgiliyi görmesi. Şimdi asıl olan burada yine sevgiliye ulaşmak ya, hani tabii ki sevgili kavramı biraz edebiyatta değişiktir. Mesela divanda da biz bunu çok konuşacağız. Sevgili bir kadın da olabilir, Allah aşkı da ol, olduğu zaman Allah da olabilir. Veya işte peygamber sevgisi de olabilir. Ama sevgili genelde halk şiiri için konuşursak ve aşık şiiri için konuşursak bir kadındır. Divanda da böyle bir ikilem olacak. İşte Allah da olabilecek sevgili dediğimiz varlık normal somut bir kadın, beşer de olabilecek. Beşer ve uhrevi ikilemi diyeceğiz biz buna. Sonrasında buta görmeyi de bu şekilde hani bilin, kavram veya açıklama e, soruları gelirse karşımıza hani kavram şudur, açıklama budur, hangisi yanlış açıklamayla eşleştirilmiştir tarzı öncüllü bir soru gelirse bade içmeyi de bu şekilde bilmek lazım, buta görmeyi de. Tabii buta görme biraz şey, üst düzey bir bilgi. Hani karşınıza gelir mi emin değilim de biraz Ö A B T bilgisi olarak, yani öğretmenlik bir sınav testi bilgisi olarak karşımıza geliyor. Yine de bilmiş olun. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Edebiyat biraz geniş bir alan çünkü. Sonrasında cönk veya mecmua dediğimiz bir defter var. Şimdi bu cönk veya mecmualar şu işe yarıyor. Divan şiirinde biz buna divan diyeceğiz. Ama divan şiirindeki divan biraz daha düzenli bir kitap. Yani hangi şiirlerin hangi sırada ne şekilde alacağı kurallarla belirlenmiştir divan edebiyatında. Çünkü divan edebiyatı zaten kuralcı bir edebiyat. Ama halk edebiyatı biraz hani böyle doğaçlama, irticalen, anlık gelişen bir edebiyatı olduğu için kural çok burada ön plana çıkmaz. Şimdi cönke gelelim. Cönk mecmua dediğimiz şeyler şu. Aşık o an aklına gelen bir şiiri düşünür ve bu şiiri yanındaki deri kaplı deftere işler. İşte bu aşığın yanındaki deri kaplı dana dili şeklindeki deftere biz cönk deriz. Cönkün diğer adı dana dili veya sığır dilidir. Şekil olarak dana dili veya sığır diline benzediği için böyle demişler.
Sığır, dana dili. İşte bazı kaynaklar buna supara falan diyor. Bu şekilde karşımıza uzun ince şekilde çıkan şerit gibi düşün. Hani böyle şeritler vardır ya uzun ince şu şekilde. Onun bir deri kaplı defter olduğunu düşünelim. İşte bu deri kaplı defterleri biz diyoruz ki cönk ya da mecmua. Mecmua kavramını biz daha çok dergicilik faaliyetlerinde göreceğiz. Yani mecmua daha çok bizim edebiyatımızda ileriki zamanlarda derginin karşılığı olacak. Ve mecmua aslında işte Tanzimat'la beraber bizde dergicilik bağlamında yaygınlaşan bir kavram olacak. Ama halk şiirindeki cönkün yani o yazılan defterlerin karşılığı olarak da e, önümüze çıkabilir. Şimdi cönkün içeriği sadece şiir değil. İşin ilginç yanı burası. Yani cönk gündelik bir not defteri gibi düşünülebilir. İçinde şiirler var, yemek tarifleri var, fallar var. İşte e, o an aklına ne geldiyse, atıyorum özlü bir söz geldi, güzel bir söz geldi aklına, o sözler var. Yani yanınızda taşıdığınız önemli bir defter olduğunu düşünün. Her aklınıza geleni o deftere yazdığınızın sıradan bir not defteri aslında. Bu not defterlerinin genel mantığı bizde cönk diye karşımıza gelecek. Sonrasında tabii ki bu edebiyat İslam öncesinin devamı olduğu için biz demiştik ki İslam öncesinde ne var? Kopuzlar var, yani telli çalgılar var ve bu çalgılar eşliğinde şiir söyleme geleneği var. Aynı zamanda halk edebiyatında da sazlar var. Onun için burada saz ile şiir söyleme geleneği karşımıza çıkacak. Burada saz kavramı aslında İslam öncesindeki neyin devamı? Kopuzların devamı. Buradaki aşık kavramı biliyorsunuz ki İslam öncesinde aşıkların pek çok adı var. Kam, şaman, baksı, ozan gibi. İslam öncesinde bu isimler kullanılıyor ama halk edebiyatından itibaren biz genelde şair kesme aşık diyoruz. Onun için burada aşık kavramı ön plana çıkacak. Yani İslam öncesinde pek çok isim var. İşte dinsel kavramlı, totemizm kavramlı, pardon merkezli bazı kavramlarımız var. İşte bu burada tek bir kavram var, aşık. Aşık diyoruz biz. Hatta aşık bazı şairlerimizin de unvanı olacak. Ve tabii ki dörtlük nazım birimiyle söylenen şiirler. Şimdi burada yine dörtlükler var. Hani sade dil hece ölçüsü yedi, sekiz, on bir falan söyledik ama dörtlük şeklinde şiir yazma geleneğini şurada bir hatırlatalım. Dörtlükler halinde şiirler yazılır. Yani burada dörtlük biraz daha ön plana çıkıyor. Dörtlüklerle şiir yazma. Bu bir mani de olsa, bir semai de olsa, koşma da olsa, ilahi de olsa genellikle dörtlükler eşliğinde şiirler yazılır. Ve burada serbest ölçü çok fazla yoktur. Serbest ölçü biz çok kullanmıyoruz. yedili ölçü, sekizli ölçü, on birli ölçü başta olmak üzere yer yer on dörtlü ölçü, çok nadir de yirmili ölçü kullanıyoruz. Yani ama genelde yedi, sekiz, on bir diye, bazen de on dört diye karşımıza çıkıyor.
Bir de halk edebiyatında şundan bahsedelim. Halk edebiyatında şairname diye bir gelenek var. Şairname yazmak, şairname geleneği. Şairname şu demek: bir şairin hayatı, yaşadıkları, yaşantısının edebiyata yansıması, sonrasında eserleri ve eserleriyle alakalı bilgiler. İşte bu tür bilgilerin yer aldığı defterlere biz şairname diyoruz. Ve halk edebiyatında şairname yazma geleneği ortaya çıkıyor. Aslında bu şairnameler bir nevi biyografi niteliğinde eserler olarak karşımıza çıkacak. Ama her şairname şairin hayatını baştan sona anlatmayabilir. Yani şairin hayatındaki belli başlı bazı olayları anlatabilir. Onun için tam bir biyografi özelliği gösterir diyemiyoruz. Biyografi özelliği gösterecek olanlar divan şiirinde tezkire olarak karşımıza çıkacak. Tezkire birebir biyografiyle aynı. Ama şairnamede şairin doğumundan ölümüne kadar olan her şey kronolojik sırayla anlatılmak zorunda değil. Yani hayatındaki belli başlı olaylar vardır. Bu o olaylar anlatılabilir. İşte şairliğin edebi yaşamını, şairliğin edebi yaşamını e, etkileyecek bazı olaylar vardır. Bunlar anlatılabilir. E, daha çok şairin edebi kişiliği, yansıttığı anlayış ve şiir örnekleri üzerinden şairname yürüyor. Yani siz bir şairin şairnamesini okuyunca o şairin aşık mı, işte tekke şairi mi, anonim bir şair mi olduğunu, gerçi zaten anonim şairlerin olmaz da çünkü isim yok ya, anonimler olmaz ama aşıkçı, aşık edebiyatına mensup, tekkeye mensup, bunu çok rahat çıkartabilirsiniz. Evet, ilk bir dersimizde halk edebiyatının genel özelliklerini tartıştık. Bir sonraki dersimizde ise aşık edebiyatı, anonim edebiyat ve tekke edebiyatının genel özellikleri üzerinden devam edeceğiz. İlk dersimiz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.